Herkes bildiğini söylesin. Değil mi? Devletimize canımız feda kardeşim. Tigem bizim malımız ya. Yani devlet kimdir ya? Devlet milleti olmayan devlet var mı? Göstersene bana, dünyada hangi devletin milleti yok? Devlet demek millet demek ya. Biziz devlet ya. Devletimize canımız feda ama devletin imkanlarını kullanıp sırf şahsi menfaatleri için birileri yanlış yapıyorsa, orada devletin çıkarlarını değil kendi çıkarlarını kullanıyorsa orada bir durum dememiz lazım. Öyle değil mi?
Bir de Fuat abi bu konuda e, devamlı sen, sen inisiyatif alıyorsun.
Bir de aynı sektördeyiz ve rakibiz yani.
Lütfen e, diğer arkadaşlar da katkıda bulunursa.
Yok sanmam pek kişi topa girsin. Bak görürsün böyle bir camiayız yani. Hiçbir şey olmayacak. Gene ben kötü olacağım Fatih. Yine ben konuşulacağım. Tigem'in nazarında yine benim adım onların kara listesine girecek. Tamam mı abiciğim? Yine öyle olacak yani. Hiç sorun değil yani. Ben doğru bildiğimi söyleyeyim. Ee, hiç geri kalan atçılar halinden memnunsa devam etsin.
E, Ali Kaya hoş geldiniz. Ali Bey sesimiz geliyor mu?
Hoş bulduk. Geliyor sesiniz. İyi akşamlar herkese. Ben yeni müdahil oldum ama e, sanırım bu Tigem Başkanı'nın, yeni Tigem Başkanı'nın paylaştığı video hakkında konuşuyorsunuz.
Evet.
Ben de az, yani bundan iki üç dakika önce aynı videoya tweet attım, yorum yaparak. Ee, ne konuşuldu bilmiyorum. Konulara hakim değilim şu an. Konu sohbetin o konusu herhalde muhtemelen Hasan Bey'in paylaştığı bu video. Şimdi ben bu videoyu geçen hafta gördüm. Ee, gördüm, yoruma kapalı bir video. Yorum kısmı kapatılmış. Dolayısıyla yorum yapamıyorsun. Tweet'i alıntılayarak paylaşım yapabiliyorsun. Bir yorum yapabiliyorsun. O da onların timeline'ına düşmüyor herhalde diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili iki üç kişiye ulaşmaya çalıştım. Bana eski video olduğunu gülerek cevap verildi. Daha önce, yani bundan bayağı yıl öncelerden beri bu dedikodu zaten vardı. Ee, Y K K'nın da herhangi bir Tigem işletmesini e, böyle ani baskın, bizim çiftliklere yaptığı gibi ani baskın yaptığını falan ben e, onun yaptığını inanmıyorum zaten. Bu konuda da yani ben inan direkt bunu açık yüreklilikle söylüyorum. İşte standartlar var. Yani ülkemizin birçok alanında olduğu gibi atçılıkta da var. Ee, zaten Tigem kendi açısını, yani bir devlet kendi halkını kendine rakip görüyorsa ben buna zaten yıllardır karşıyım. Bundan dolayı da kendim şahsi olarak Arap atçılığını bıraktım. Bütün Arap damızlıklarımı hediye ettim. Kesinlikle Arap damızlık da yok bende. Arap atım da yok. Bunu da dipnot olarak belirteyim ve almıyorum da.
Ee, kendime göre tabii ki başka gerekçelerim de var. En büyük nedeni de TİGEM. TİGEM'in kendi çıkarlarını ön plana tutarak, yani atçıyı düşünmeyerek hareket etmesi, politika yürütmesi yani. En büyük nedeni de bu. Bu benim kişisel kendi kararım, kendi tepkim. Dolayısıyla yani bu videonun paylaşılması eğer ki eski bir videoysa zaten kötü. Eğer ki yeni bir videoysa facia. Anlatabiliyor muyum? Yani bu e, yorumlanamayacak bir durum. Gerçekse olsun hepimize. Gerçek. Eski video ise yine geçmiş. Başkanı nasıl böyle bir şeyi paylaşır? İnsanların işareti koyar. Yani insanlar dedim işareti bırakarak bir danışmanı yok. Bu çok yani çok enteresan bir durum. Ben bilemiyorum yani.
Ee, özellikle yarın Arap atçılarını sohbet odasına bekliyoruz. Çünkü onlara da haksızlık yapıldığının farkındayım. Devamlı İngiliz İngiliz konuşuyoruz. Ee, Arap atçılarını özellikle yarın sohbet odasına bekliyorum.
Şimdi Fatih Bey bir şey daha soracağım. Ben bu konuyla ilgili birkaç kişiden e, teyit alamadım açıkçası. Fatih abi sen, Ali abi siz bir yerden teyit alabildiniz mi bu konuyla ilgili bir şey, bir bilgi var mı elinizde? Bir done var mı? Bir
Yani ben çok sayıda e, mesaj atıldığını biliyorum. Zaten e, beş dakika önce bir tane daha arkadaş alıntılayarak cevaplamış. E, kendi şeylerine düşüyor, görüyorlar bunları. Buna rağmen kaldırmamaları bana, bana çok enteresan geldi. Yani kaldırmadılarsa da yani çıkıp da arkadaşlar yanlış anlaşıldı vesaire bir açıklama yapabilirlerdi. E, ama e, yarın hafta sonu olduğu için pazartesi özellikle e, ben bir cevap almaya çalışacağım. Tabii büyük ihtimal e, bence eski bir video deyip geçecekler.
Fatih, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Yine onların vereceği cevaptan sonra eski video diyenler için konuşuyorum. Şimdi e, genel müdüre orada çekilen bir genel müdür oraya gittikten sonra paylaşılıyor. Biliyorsun genel müdür geçen hafta orayı ziyaret etti. Genel müdürün sayfasına bakın. TİGEM'in sayfasına bakın. Kaldırmazlarsa genel müdür geçen hafta oradaydı. Genel müdürümüz ya kendi sayfasından ya da buradan çekin bana bir gönderin ben de paylaşayım demiştir. Güzel bir hafta sonu şeklinde.
Genel müdürün orada olduğu zaman çekildiği kesin. Tamam mı? Ha, genel müdüre eski bir videoyu verip genel müdürün Twitter sayfasında bunu paylaştırmak, genel müdürü düşürdükleri durum daha facia. Ama zaten bunu yapmazlar. Düşünsene sen atçılık şefisin oranın. Oranın müdürüsün. Genel müdür tweet isteyecek. Oradan annelerin, tayların koştuğu. Siz ona eski bir video atacaksınız, öyle mi? Öyle bir şey yok. Diyelim ki eski. Ne kadar eski olabilir kardeşim? Sen bize Şubat'tan önceyi gösteremezsin. Bu taylar Şubat, Ocak doğumlu olmak zorunda. Doğru mu? Bir aylık taya benziyor taylar. Öyle değil mi arkadaşlar? Yeni doğmuş taylara benziyorlar. Eskişehir'deki Anadolu Tarım İşletmesi'nde Ocak ve Şubat ayında geçtiğimiz sene, bu sene, ondan önceki sene, her sene nasıl kar olduğunu, nasıl yerde yarım metre devamlı kar olduğunu Eskişehir bölgesinde Mahmudiye'de çiftliği olan herkes bilir. Bu videonun asla Ocak ayında, Şubat ayında, Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında olmayacağını herkes çok iyi bilir. Ben size her ay çekilmiş videolarımı, altı ay orada kalıyorum, yedi ay orada kalıyorum. Ali de bilir. Değil mi kardeşim? Oranın Erzurum gibi nasıl, nasıl Uludağ gibi bir yer olduğunu herkes bilir.
Evet abi, evet.
Ama biz bunları konuşursak başka cevaplar verirler.
Şimdi Fuat abi.
Dolayısıyla biz bu konu üzerinde fazla konuşmayalım.
Tabii tabii bak Fuat abi şimdi abi konuşulacağız.
Bak Fatih.
Yani konuşsak da bir şey değişmeyecek zaten Fuat abi ya.
Konuşacağız da ne zaman konuşacağız? Sen gelmeden önce şöyle söyledim ben Ali. Dedim ki önce Fatih Genel Müdürlük'ten cevap alsın.
Hı.
Biz bu konuyu gündeme getireceğiz. Sizin cevabınız nedir? Yetkiliniz gelip sohbete katılabilir desin. Onlar ne cevap verdiyse Fatih bize anlatsın. Pazartesi akşamı randevulaşalım Arap atçıları. Ondan sonra konuşalım dedim.
Ha, o da olur, çok mantıklı. Şimdi şöyle bir durum da var Fa- Fatih abi mesela, Fuat abi kusura bakma.
Anladın mı?
Ee, bu tweet'in iki tarafı da facia. Bak iki tarafı da. Yani savunmalarda facia olacak. Bu tweet'in atılması
Abi biliyorsun, sen biliyorsun. Onlar ne açıklama yapsa da seni de ikna etmez. Beni de ikna etmez.
beni ikna etmez.
Çünkü biz geçmişte kendi telefonlarımızla çekip paylaştık biliyorsun değil mi?
Beni ne ikna eder biliyor musun Fuat abi?
Sen hatırlar mısın benim paylaştığım? Allah rahmet eylesin, Ramazan Kaya biliyor. Gülmüştü hatta yani o zaman. Ben de gördüm demişti.
Abi bak ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani Sultan Suyu'nda çektiğim videolar vardı.
Bak ben de Arap atçısıyım.
iki bin on beş yılında, iki bin on altı yılında Özgün Tayları vardı. Benim Sönmez arasında Facebook sayfama girip geriye giden görür tarihini.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu onların açıklaması biz biliyoruz da bilmeyen atçılar da bilsin artık istiyoruz yani.
Fuat, Fuat abi şimdi şöyle bir durum da var.
Bir tek biz kendimizi kötü ede ede insanlarla, kurumlarla artık sıkıldık yani.
Hı. Fuat abi dur, şöyle bir durum da var. Mesela e, bakın bunu da e, dipnot alarak geçeyim. Kimseyi de töhmet altında bırakmayayım. Bizde de Aralık doğumlu taylar oluyor. Bak bunu söylüyorum. Biz Ocak on beşten sonra biz çekim yapıyoruz. Herkes yapıyor bunu özel haralarda.
Bak kardeş, biz Kasım ayındayız ve bir aylık taylar o taylar.
Ama Kasım ayında on beş günlük, ha, on beş yirmi günlük tayin olması demek
Ve çok sağlıklı taylar. Senin Aralık'ta doğan tayın bu kadar sağlıklı değil. Bizim taylarımız yirmi gün erken doğunca yerden kalkıyorlar.
imkansız, imkansız abi. Bak, ha, hayır ben söylüyorum bunu da yani.
Ölüyorlar.
Ben bunu da söyleyeyim yani dipnot olarak biz yapıyoruz. on beş Ocak, on beş Ocak'tan sonra özel aygırlara Devlet de ses etmiyor. Zaten izin veriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani biz Haziran on beşte Temmuz'da da aşım yapabiliyorsun. Onda da zaten
Tamam, onu atçılar ayırt, ede, ayırt edebilecek kadar işi biliyorlar.
Heh, ama Kasım'ın bana yirmisinde yirmi, bir tweet atıyor. yirmisinde değil hatta on sekiz on dokuzunda bir tweet atıyorsun ve o taylar yirmi günlükse yani geçmiş olsun. Bu işin rekabet kısmı geçilmiş bu işin yani. Bu işin ezilme yeri var yani artık ezilme. Daha çok nasıl ezebiliriz özel atçıyı?
Sen, sen geç katıldığın için biz konuştuk daha önce. Yani yetmiyor mu bu milyon dönümlük padoklarını, sınırsız yem, yonca, imkanlar.
Ha bak şimdi Fuat abi. Şimdi şöyle bir durum da var. Bak mesela ben şöyle bir durum da var.
Yani haksız rekabete ne gerek var?
Mesela iki yıldır şunu da ta, ben şunu da mesela destekliyorum son iki yıldır, üç yıldır belki de. Bu e, yani bazen at gözlüklerimizi çıkarmak lazım her şeyi. Bir artık büyük pencereden görmek lazım. E, belki bazı insanlar bize karşı mesela özellikle Kaysber sahipleri işte biz Kaya ailesi olarak sanki karşıymışız gibi bir e, politika yürütüyormuşuz gibi hareket ediyorlar ama evet.
Yok yok, onu biliyoruz. Onu sen hiç açma şimdi. Gündeme konu o değil yani.
Ha, bak şimdi şöyle bir durum. Hayır, ben konuyu şuraya bağlayacağım Fuat abi.
Biz siz, ha.
Şöyle bir durum. Kaysbert Aygır isimli Aygır özel yetiştirici, yetiştirici için çok büyük bir silah. Ama bunu yeni yeni algılanmaya başladı bu. Yani Kaysbert'in
Özel yetiştirici bu silahı kullanmak yerine TİGEM'e karşı kendini güçlendirmek yerine TİGEM'in safında yer alıyor.
evet, evet, evet. Ha, bak bunu bak bunu savunurum. Bak ben e, heh, ha bak şöyle bir durum.
Düştüğü tuzağa bak yani. TİGEM'in safında niye yer alıyorsun kardeşim?
Bak şimdi Fuat abi şöyle bir durum. Mesela ben e, Kaysbert koşarım koşmam. O benim tasarrufumda bir şey. Ama büyük pencere baktığın zaman kardeşim Kaysbert Tigem için büyük bir silahtır. Bir. İkincisi Türkiye atçısı, bizim atçılarımız yani Arap atçılığı yapan insanlar e, bir Kaysbert ayına beş yüz bin lira vermez ama gider iki milyona Tigem'den alır. Bu da çok e, üstünde düşünülecek, tartışılacak bir konu. Ha, belki insanların kendini savunacak durumları var. Ya işte belki bir kanun çıkar da böyle olur da şöyle olur da hep bir soru işareti olduğu için de biraz soğuk davranabiliyor. Ama bu Kaysbert e, gerçeği Tigem karşısında büyük bir silah olma gerçeğini de değiştirmez. Ve bunu e, yeni yeni idrak etti. Atçı yeni yeni bunu algıladı. Bu da zam-, zamanla tabii daha büyük bir rüzgar alacak, daha büyüyecek. Ama bu, e, bu olayı da artık kişiselleştirmemek lazım. Kaysbertçiler ya da böyle böyle artık bunu bırakın yani. Yani paylaşılan bu tweet'i e, aklı selim insanlar kendince yorumlasın. Yani bu e, çok yani şimdi söylemek cümleleri de fazla yani kelimeleri de yanlış kullanmak istemiyorum. Çok tuhaf bir e, tweet. Yani sadece bunu söyleyeyim. E, hangi taraftan yorumlarsan berbat yani.
Ya onların beyni sulanmış. Onlar boş ver. Onlar onlar ne yaptığını bilmiyor. Onları biz ciddiye almıyoruz. Sen boş ver. Biz Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Ramazan abinin bu konuyla ilgili canlı yayında Tolga İmal'in bir e, spor kanalında, televizyonda program yapıyordu. Ben e, canlı yayına bağlanmıştım. Telefona da ben canlı yayına katılmıştım. E, Tolga'nın hayatta sorabilir herkes. E, Ramazan Kaya da o zaman Arap Atı Derneği Başkanı olarak telefonla bağlanmıştı. Bu Kaysbert meselesiyle ilgili e, görüşünü söylemişti. Herkes biliyor. Kim ne derse desin Kaya ailesinin Kaysbert'e bakış açını ben biliyorum. Çünkü e, kötü baksa zaten ithal aygır getirmezdi rahmetli. Sultan Defust'u getirmezdi. Yani inan bana Sultan Defust'un tayları beş sene on sene daha koşacak olsaydı aynı şeyler onun da başına gelirdi.
İthal
Kaysbert'in başına gelenler onun da gelirdi.
Fuat abi şöyle bir durum daha var. Bak, bakın zaten Kaysbert'e karşı olan bir insan, bir atçı Tigem'den de at almaması lazım. Tigem'de daha çok yabancı ırk var. Anlatabiliyor muyum?
Geçen gün Ahmet Aytekin söyledi.
Yani,
Dün akşam, ondan önceki akşam dedi ki yüz yirmi sekiz tane Arap kısrağı var ellerinde. altmış küsür tanesi, yarıdan fazlası yabancı kanattı.
evet, evet bu apaçık ortada. İkincisi, e, yani şimdi isim
Yabancı kanattına sahip.
yabancı, a, a, şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim. Yani artık herkes her şeyi biliyor. Yani bir Malibu Girl'ün yarattığı sansasyoneli hangi Kaysbert kızı yapabilir belki mesela. Ama bunu, bunlar tartışılacak konular. Yani bunu artık biz, evet dönelim.
Tamam. Konumuza dönelim. Yani e, biz bir araya bir randevulaşalım. Fatih bunu sürekli tweetinde ilan etsin. Pazartesi akşamı saat kaçtaysa bu konuyu masaya yatıralım.
Tamam bunu tamam.
Diler, dilerse Arap atçıları yatırsın, dilemezse halinden memnunsa yatırmasın. E, birçok kişinin topa girmeyeceğini biliyorum. Ama bakalım kimler girecek, kimler kendi emeğine acıyor, kimler acımıyor. Bu, bu meselenin Kaysbert'le bilmem neyle alakası yok. Zaten şunu anlasınlar. Yine mi Kaysbertçiler Tigem'e dedikleri zaman şunu anlasınlar. Tigem niye Kaysbertçilere düşman? Onu anlasınlar. Çünkü senelerdir daha Kaysbert meselesi yokken Tigem'in usulsüzlüklerini biz anlatıyorduk Arap atçısı olarak.
Abi şimdi Fuat abi bu konu Kaysbertçiler falan konusu değil abi.
Tamam mı? Heh.
Fuat abi bak sen bunu mesela algılayabiliyorsun ve paylaşabiliyorsun.
Hayır, bazıları öyle söyleyecek, tamam mı?
Bu konu Kaysbert konusu değil. Bu konu çok vahim bir durum.
Hayır, öyle öyle lanse etmeye çalışacaklar.
Yani bu tweet'in atılması, bu tweet'in e, paylaşılması, bu tweet'in ve genel müdürün atıl-, atması daha da vahim bir şey.
Ya genel müdür gayri bilmiyor, bilmiyor.
Yani çok açık, a-, acı bir şey yani.
Genel müdür kesinlikle aşçılıkla.
Bunun savunması olamaz bana göre. Yani savunması ne olabilir?
Fatih sen, Ali sen genel müdürün Ara, Arap atıyla ilgili her şeyi bildiğine inanıyor musun? Daha yeni göreve gelmiş bir insan.
Sesim gelmiyor herhalde, gitti ses.
Beni duyuyor musun Ali?
Abi sesin geliyor. Fuat abinin sözü sesi geliyor mu? Fuat abi sesin geliyor.
Yok, ben Fuat abi sesini alamıyorum şu an. Hah.
Dur abi seni aşağıya alalım. Fuat abi tekrar yukarı çıkartalım. Evet Fuat abi bir şey söylüyordun.
Duyuyor musun beni?
Evet abi, senin sesin geliyor.
Dedim ki yani genel müdürün sayfasında paylaşmış olması normal. Yani gerçekten genel müdürün e, bu konuda e, taylar ne zaman doğar, nedir ne değildir tam o kadar bilgi sahibi olduğuna inanmıyorum. Yeni bir genel müdürümüz. Yani genel müdürümüz bu konuya tam vakıf değil. Anlatabiliyor muyum? Yani işletmeyi ziyaret etmiş, bilgiler almış, sağlığı hepsinin yerinde mi bakmış, işletmenin diğer çalışmalarına bakmış, kontrol etmiş. Ee, genel müdürümüz yıllarca Arap atçılığı yapanlar bilmeyenler var yani. O taylara baktığı zaman bunlar ne zaman doğdu, niye böyle fark edemez. Çünkü henüz daha o kadar Arap atçılığını bilmeyebilir. Dedim ya, yani mesele genel müdürü suçlamak değil, genel müdürü bilgilendirmek lazım. TİGEM'in işletmelerin içinde olup bitenlerin e, kaynağı kimlerdir ve neden yapıyorlar? Bak mesele bu. Yani TİGEM'in, atçıların TİGEM'le ilgili şüphelerinin sorumluları kimlerdir? TİGEM'e olan güvensizliğin. Ya bak TİGEM satışlarında bundan üç tane elit tay satıldı. Birinci satışta satışlar çok kötüydü. Direkt Kaysbert'e bağladılar. Aynı yerden geldi. Gittiler genel müdüre, efendim işte Kaysbert yüzünden atlarımız satılmıyor. Allah'ın işi ikincide rekor satış yaptılar. Kalktılar, gurur duydular, coştular. E ne oldu, Kaysbertler mi öldü? Üçüncü satışta yine rekor satışlar. Yine gittiler, gururlandılar, efendim işte böyle rekor yaptık, şöyle rekor satışlar yaptık. Yani e, başarısızlığı e, başka şeylere, başarıyı kendilerine mal eden insanlar var. Anlatabiliyor muyum? Yanlış yönlendiren, üst, üst yetkilileri, kendilerinin en üstündeki yetkilileri yanlış yönlendirenler var. Sadece kendi çıkarları için. Genel müdürler çok sık değişiyor. Ama o atçılık şefleri değişmiyor. Oysa e, TİGEM'de satışların zayıf gitmesinin sebebi TİGEM'e olan güvensizliktir. Genel müdürün, genel müdürlerin, yetkililerin bunu bilmesi lazım. Atçı TİGEM'e niye güvenmiyor? TİGEM'in atlarının raporlarına güvenmiyor. Aldıkları atların sorunları gösterilen sorunlardan farklı olduğunu biliyor. Atını geri veremiyor. Anlatabiliyor muyum? O şefler kendilerini atlar çok satılsın, pahalıya gitsin diye bütün atlara gerçek raporları koysalar at satamazlar. Yani bütün bunları atçının bilmesi lazım. Genel müdürlere gidip bu konuyla ilgili bilgilendirme yapması lazım. Ama bunları kim yapacak?
Bunları kim yapacak? Yani bizim derneklerimiz bu konularla ilgili fazla girişken değil.
Fuat abi, atçılık şefin şeflerinden e, verimli bilgi alamaz mıyız?
<laughs> Sen kimi kime şikayet edeceksin? Zaten sorun onlar yani. Problem bak şu anki şefleri kastetmiyorum. Bak şu anki şefler, şu an Karacabey'in şefi Ali Bey, ondan sonra e, yirmi yıldır atçılık şefi olup bir iki sene içinde atçılıktan sorumlu işletmenin müdür yardımcısı olanlar var. Eski atçılar bilirler. Tamam mı? Atçılar yani birkaç senelik Arap atçıları, TİGEM'i tanıyan herkes kimleri söylediğimi Ali de burada biliyor. Tamam mı? Yıllarca Sultan Suyu'nun işletme müdürü kimdi? Şey, işletme şefi kimdi? Karacabey'in işletme şefi kimdi? Atçılık şefi Eskişehir'in kimdi? Onlar hala şu anda aynı yerde o işletmelerin atçılık şefi değil, atçılıktan sorumlu müdür yardımcısı olarak devam ediyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani ne bakanlar değişiyor, ne genel müdürler değişiyor, bu adamlar değişmiyor. Çünkü devamlı kendilerini farklı gösteriyorlar. Başarılı gösteriyorlar. Ee, üst düzey yetkilileri kandırıyorlar. Yanlış bilgi veriyorlar. TİGEM Genel Müdürü anlatacak atçılar. Diyecek ki e, TİGEM'e olan bir güvensizlik var. Burada kurum zarar ediyor. TİGEM zarar ediyor. Devlet zarar ediyor. <clears throat> Yani aygır alımlarında olup bitenler, incelemelere girenler, müfettiş raporlarına giren işler, şikayetler, suç duyuruları.
Fuat abi bu konuyu
Bu sene bir sürü şey olmadı mı? Herkesin eline geçmedi mi? Aygır sahiplerinin bakanlığa yaptığı şikayetler, kendilerinden talep edilen şeyler. Bütün bunların hepsi olmadı mı? Yalan mıydı? Tay satışlarında hangi taylar, hangi tarihli, hangi tayın gerçek sorunu nedir? Kimler biliyor bunları? Kimlerin haberi var? Bunları genel müdürden randevu alıp genel müdür ya da genel müdür bu konularla ilgili rahatsız olup duymak istemeyebilir. Usul böyledir genelde bürokraside. Genel müdür yardımcılarından birisini görevlendirir. Dernekler gider genel müdür yardımcısına devamlı anlatır. O genel müdür yardımcısı da gider genel müdürüne durumu özetler. Onlar da gerekeni yapar. Yani üst düzey yetkililerin bir suçu yok burada. Bunu iyi bilmemiz lazım. Yani bu işlere genel müdürler karışmaz. Genel müdür yardımcıları karışmaz. Onlar her şeyin en düzgün yapılmasını isterler.
Fuat abi e, bu konuyu yarın yarın da konuşalım, pazartesi de konuşalım.
Anlatabildim mi?
E, gerekli mercilere de hem mail atacağım hem arayacağım. E, bilgi vermek isterlerse, konuşmak isterlerse her zaman bekliyoruz.
Şunu dikkatli, şunu dikkatli yapalım Fatih.
Hı hı.
Amaç TİGEM'e zarar vermek değil. Hiç kimse TİGEM'in zarar etmesini istemez.
Kesinlikle.
Hiç kimse bizim devletimizin bir kurumunu zarar etmesini istemez. TİGEM daha iyi atlar yetiştirsin, daha rekor atlar satsın, daha iyi kanlar olsun. TİGEM'den Fransızlar gelsin, Arap atı alsın. Buradan bizim Arap atlarımız gitsin, Fransa'ya koşsun. En iyi atları biz koşalım, TİGEM koşsun. Ama TİGEM en iyisini yaparken insanlar TİGEM'e güvensin.
Taylarına güvensin. Bilsin ki ben satışa girdiğim zaman gerçek rapor önüme geliyor. Gerçekten e, hiç kimsenin bilgisi yok burada. Gerçekten burada herkes kendi şansını deniyor. Ben bu atı alırken bu atın ne yaşadığını e, birisi ihaleye girip ona yüz milyar vermezken öteki taraftan adamcağız haberi yok gidiyor yedi yüz bin lira sekiz yüz bin lira vuruyor. Belki de o toplantıda satış esnasında birisi bıyık altından gülüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bütün bunların TİGEM'in temiz, yani TİGEM'in kendi içindeki sorunlu tiplerden, bürokratlardan kurtulması TİGEM'in menfaatine. Eğer bir kişi TİGEM'i seviyorsa, TİGEM'in burada kalkıp avukatlığını yapacaksa, savunuculuğunu yapacaksa önce TİGEM'i bu asalaklardan temizlemeye çalışsın. Gerçekten samimiyse TİGEM'i sevenler TİGEM'in bu insanlardan kurtulmasını sağlaması lazım. TİGEM bizimdir kardeşim. Kimindir? Milletin işletmesidir. Öyle mi değil mi?
Öyle abi. Ee, bir de savunan varsa e, çıkıp burada konuşabilirler. Yani yani burada yani sana fazla söz hakkı verip de onlara mikrofonunu kapatmıyoruz.
Tabii tabii.
Gelsinler konuşsunlar yani.
Tabii ki istiyoruz o şekilde gelsinler yani. Öyle sahte hesaplardan yazarak, çizerek, tweet atarak olmaz bu işler. Gece yarısı yetkililere mesaj atarak, ispiyonculuk yaparak olmaz bu işler yani. Gelsinler kardeşim. Şey yapalım, çalıştay yapsın Arap atçılar. Bu konuları çağırsınlar genel müdürü.
Fuat abi, e, Fuat abi, e, ben şöyle düşünüyorum.
Genel müdür gelmezse mutlaka bir yardımcısını gönderir.
Mesela üstüne bir ceket giydiğin zaman e, gerçekleri konuşamayacağını düşünüyorum. Mesela ben daha önceden e, ticaret yapıyordum. Ti-
Bunu biz hep beraber.
Sesim geliyor mu acaba?
Geliyor Fatih abi.
Yani e, üstüne bir ceket giydiğin zaman e, bazı şeyleri konuşamayacağını düşünüyorum. Yani daha önceden işte bunu hani yönetim olarak da düşünebilirsin. İşte böyle ülkücü bıyıklı ge- gezenler e, şu anda başka bir partiye geçip de onu savunuyorlar. E, onun için hani e, mesela diyoruz ya pazartesi günü bize birileri cevap versin, işte çıksın konuşsun falan filan. Ben kendi adıma şöyle düşünüyorum. Yani bir ceket giydiğin zaman e, buna cevap veremeyeceklerini düşünüyorum. Yani mesela ben de daha önceden ticaret yapıyordum. Ticaret yaptığımda e, bazı şeyleri satabilmek için işte mesela bir yere gidiyorum. Adam mesela e, AK Partili, AK Parti diyordum bir şeyleri satmak için. İşte Fenerbahçeli, Fenerbahçeli oluyordum. Beşiktaşlı, Beşiktaşlı oluyordum. E, onun için hani e, sen mesela şu anda konuştuklarına e, uzun süredir de konuşuyorsun. Bir kişi mesela cevap veremiyor. Her şeyi doğru söylüyorsun yani. Hani her şeyi açık konuşuyorsun. Ama işte orada bir ceket giymiş insanların e, sana böyle hani bazı şeyleri ya işte doğru söylüyorsun diyebileceklerini düşünmüyorum abi. Ya benim fikrim bu. Mesela sen söylüyorsun ya Arap atı o. Benim mesela bir tane Arap atım var. İşte Kayızbert'le ilgili. O da Kayızbert mesela. Şu anda koşan bir tane Arap atım var. Kayızbert. Hani Kayızbert'in böyle kılıfını üstüme alıp da şey yapamıyorum yani hani, e, senin dediğin işte atçılar gelsin işte cevap versin işte falan hani böyle Kayızbert'i hani gayri ihtiyari bir tane Kayızbert tayı aldım. O da işte grup bir kazanıyor, koşuyor. Ama hani şey diyemiyorum yani, anladın mı? Hani bu işi de çok bil-
Fatih Bey, kusura bakma böldüm ama şimdi e, bakış açınız şu şekilde olmalı. Şu an Kaysbertçiler ve Tigem değil konumuz. Konumuz Tigem'in özel yetiştiricilere yaptığı şey.
Tabii tabii konu oraya gelmesin. Yani konuşan biziz diye.
Gelmesin Fatih'ciğim. Yani Kayz, biz bende de Sultan Deposu var yani.
Yani bu konuyu gündeme getiren Kaysbert koşanlar diye.
Yok, e,
Bugün Kaysbert koşuyoruz, yarın biz başka koşacağız.
Anlatabiliyor muyum? Yani Kaysbert kimliğinden
yok ben şunu
Albatroso'yu koşacağız.
arınç yani.
Daha
söylüyorum ha.
Öyle
Yani,
saat koşacağız yani.
düşünme.
e, ben kendi üstüme, ben kendi üstüme de alınmadım. Sadece Fuat abiye hani cevap veremeyeceklerini düşünüyorum.
Evet.
Yani üstüne bir ceket giydiğin zaman işte mesela şu anda pazartesiye örnek veriyoruz ya, pazartesi günü çıksın işte bir kişi gelsin veya beş kişi işte bize cevap versin.
Hı.
Üstlerine ceket giydiğin zaman hani bunlara işte hani kendi düşüncelerinin dışında, e, o ceketi giydikleri için cevap veremeyeceklerini düşünüyorum. Yani ben hani Fuat abi şu anda mesela ne güzel konuşuyor. Mesela bir, e, yarım saattir anlatıyor. Hangi birine cevap vereceksin? Hepsini doğru söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani karşısına çıkıp da ya şu şöyle bu şöyle, belki o ceketi çıkardıklarında cevap verebilirler kendisine. Anlatabiliyor muyum? Yani hani ama o ceketi giydikleri sürece ben kimsenin çıkıp da işte, e, işte şunu şöyle dediniz ama bu böyle, bunu da böyle dediniz ama bu böyle diyebileceklerini düşünmüyorum yani. Hani bir beklenti içine girmeyelim diye düşünüyorum. Yani orası bir oluşum.
Tamam. Ben anladım sizi Fatih Bey. Şimdi şöyle bir şey, ben e, yönetici Fatih Bey'e seslendim bu arada, kusura bakmayın. E, şöyle bir e, konu da var. Bizim mesela pazartesi günü bu konuyu istişare edelim, bir toplantı yapalım ya da bir e, söyleşi yapalım e, tarzında bir e, örgütlenme olacak muhtemelen. Bu bizim için, bizim aleyhimize, yani bu tweet'in e, lehine, atçıların aleyhine bir durum. E, Dolayısıyla biz bu şeyi kabul etmiyoruz mesela Fatih Bey. Bunu e, izah edin siz onlara. Önümüzdeki on beş gün sonra gelin, işte siz bir beş kişi, bilir kişi aranızda seçin de gelin Anadolu Tarım İşletmesi'ni ziyaret edin. Doğum var mı yok mu? Bunu kabul etmiyoruz. Bu bir. Bak bunu kabul etmiyoruz. Bu bir. İkincisi, geçen yıldan kalma bir resim. Bunu da kabul etmiyoruz. Bu da iki. Hemen ivedilikle pazartesi bu konu konuşuluyorsa salı oraya bilir kişi ya da bizim belirlediğimiz aramızda, atıyorum Fuat abi, Ali abi, Ali Çapacı abi, Orhan abi, iki kişi ya da üç kişi bizim atadığımız kişilerin gidip e, ya da Y K K'dan birer ikişer kişinin yanlarında gelip refakat edip bir heyet şeklinde Anadolu Tarım İşletmesi, Karacabey veya Sultan Suyu gebe kısrakların hepsinin ziyaret edilmesini istiyoruz.
Anlatabiliyor muyum? Yani bunun e, kamuoyuyla paylaşılması, bizimle paylaşılması bu tatmin edici olur.
Evet.
Ama deseler ki sana ya tamam gelin ama biz şu an müsait değiliz.
Ya bunları o Ali bunları o akşam konuştuğumuzda herkes fikrini söyler. İşte ne yapılacağı konuşulur.
Evet,
Enerjimizi bence boşuna harcamayalım. Bu konuyla ilgili pazartesi evvela dediğim gibi işletmeye sorulmaması lazım.
doğru.
Fatih, seninle özelden de konuşuruz. Ben sana izah ederim sebeplerini. Tigem Genel Müdürü paylaşmış. Genel Müdürün sekreteri direkt telefona çıkar. Genel Müdürün sekreterine ya da özel kalemine böyle bir konu var. Genel Müdürümüz böyle bir video paylaşmış.
Evet, süper. Evet.
Kendisine bu video orada kendisi mi çekti? Genel Müdür asla yalan söylemez. Genel Müdür de döner. Bana bu soruyu niye sordular? Bu konuyu sosyal medyada paylaşacakmışlar. Ee, bu konuyu bana neden sordular diye işletmeye sorar. İşletmedekiler o zaman tutuşur. Yalan konuşurlarsa biz genel müdürümüze anlatırız. Biz genel müdürün sekreterine Fatih diyeceksin, biz bu konuyu atçılar gerekirse CİMER'e, en yetkili kurumlara, burada bir yanlış varsa, mağduriyet varsa yetiştiriciler bu seçim arefesinde hassasiyet daha fazla olur biliyorsunuz vatandaşın sıkıntılarıyla ilgili. Biz bu konuda bu konuda gereken e, başvuruları, müracaatları yapacağız. Genel müdürümüz bu konuda ne söyler e, bilmek istiyoruz diye soru sorarız.